Climate Now, in collaboration with Copernicus.
Hello and welcome to Climate Now, our unique monthly update on what's really happening to our planet.
Merhaba, gezegenimizde neler olup bittiğini takip ettiğimiz programımız Climate Now'a hoş geldiniz.
Coming up in the program, we're here on a landfill site in Poland to ask how rubbish dumps can reduce their methane emissions.
Programımızın bu bölümünde çöplüklerdeki metan gazı emisyonlarının nasıl azaltılabileceğini sormak için Polonya'daki bir atık toplama sahasındayız.
Generalnie większość składowisk kompletnie nie dba o to, w jaki sposób organiczna frakcja jest składowana.
Genellikle çoğu çöp sahasında organik atıkların nasıl depolanması gerektiğine hiç dikkat edilmiyor. Bu ciddi bir sorun ve çözüm bulunması gerekiyor.
Więc jest poważny problem i należy się tym zajmować.
First, let's check the latest data from the Copernicus Climate Change Service, which shows that on a global scale, temperatures in September were zero point three degrees Celsius above the nineteen ninety-one to twenty twenty average.
Ama önce Copernicus İklim Değişikliği Servisinden son verilere bir göz atıyoruz. Verilere göre geçtiğimiz Eylül ayında küresel sıcaklıklar bin dokuz yüz doksan bir iki bin yirmi ortalamasının sıfır nokta üç derece üzerindeydi.
And that makes it the joint fourth warmest September on record.
Böylelikle iki bin yirmi iki Eylül ayı kaydedilen en sıcak dördüncü Eylül ayı oldu.
Now, on this graphic, you can see in blue that much of Europe, Russia, and Siberia were actually cooler than average last month.
Bu grafikte mavi olarak gösterilen alanlarda geçtiğimiz ay Avrupa, Rusya ve Sibirya'nın büyük bölümünün ortalamadan daha soğuk olduğunu görüyorsunuz.
It was also cooler across Australia, southern Brazil, Paraguay, Uruguay, and northern Argentina.
Avustralya, Brezilya, Paraguay, Uruguay ve Arjantin'in kuzeyi de ortalamadan daha serindi.
And then if we zoom in, you can see that huge area of dark red across Greenland, where temperatures were over eight degrees Celsius above average last month.
Daha yakından baktığımızda geçen ay Grönland genelinde sıcaklıkların ortalamanın sekiz derece üzerinde olduğu bu devasa koyu kırmızı alanı görüyorsunuz. Eylül ayında Grönland'da olan buzul bilimci Jason Box, bu durumun güneyden gelen olağan dışı sıcak hava nedeniyle yaşandığını söylüyor.
Glaciologist Jason Box was in Greenland in September, and he says it was due to unusually warm weather from the south.
Normally in September, the melt season is drawing to a close.
Normalde Eylül ayında erime sezonu sona erer.
And because of this persistent circulation drawing air from the south, you had temperatures that were well above melting, peaking even ten Celsius above melting.
Güneyden gelen bu sürekli hava dolaşımı nedeniyle sıcaklıklar erime döneminin çok daha üzerindeydi. Hatta on derece kadar üzerine çıktı. Bu nedenle kar yerine yağmur yağdı.
So it was raining instead of snowing.
Sonra Fiona kasırgası Eylül sonunda Grönland'a fazladan ısı ve nem getirdi.
And then Hurricane Fiona brought some extra heat and moisture to Greenland in the end of September.
Now to our report on efforts to reduce methane emissions from household waste.
Şimdi evsel atıklardan kaynaklanan metan emisyonlarını azaltma çabalarına ilişkin haberimize geçiyoruz.
Methane is a powerful greenhouse gas, eighty-four times more potent than carbon dioxide over a twenty-year period.
Metan çok güçlü bir sera gazı. yirmi yılda karbondioksitten seksen dört kat daha fazla etkili olacak. Metan emisyonunu durdurmak küresel ısınmaya karşı çözümün bir parçası.
So cutting methane is part of the solution to slow global warming.
Nasıl yapıldığını görmek için Polonya'nın güneyindeki bir atık bertaraf tesisine gittim.
I went to a waste disposal plant in southern Poland to see how it's done.
Krakow yakınlarındaki bu çöp sahası her gün yüzlerce ton evsel atık topluyor. Ve bu atıklar çürümeye bırakılırsa metan gazı üretmeye başlar. Bu nedenle ayırma işleminden sonra iyi bir oksijen akışıyla birlikte kompost haline getiriliyorlar. Tesisin yöneticisi Adam Krolikowski'ye göre bu işlem metan emisyonunu durdurmanın ilk adımı.
W procesie kompostowania nie powstaje metan, bo jest to proces tlenowy, więc tutaj jakby kompostownia, bioreaktor ma y, od strony podłogi y, y, jakby rury, które napowietrzają nam materiał i jakby to przyspiesza Kompostowania.
Gübreye dönüştürme süreci oksijen kullanılarak yapıldığı için metan gazı üretmiyor. Kompost biyoreaktörünün zemininde malzemeyi bizim için havalandıran borular var. Bu da kompostlama sürecini hızlandırıyor. Atıklar sıkıştırılıp toprakla kaplanıyor. Metan üretmeye devam ettiğinden operatörler gazı çıkararak enerji üretimi için kullanıyor.
Tutaj mamy system odgazowania aktywnego i metan jest wyciągany tak naprawdę ze składowiska na, tak, na podciśnieniu.
Burada aktif gaz çıkarımı için bir sistemimiz var. Metan, çöp sahasından basınç altında çıkarılıyor. Bu borularda biyogazı elektrik üretilen biyoelektrik tesislerine aktaran negatif bir basınç ya da bir vakum gücü var.
W tych rurach panuje podciśnienie, które sprowadza biogaz do bioelektrowni, gdzie jest produkowana energia elektryczna.
Metan, havadan daha hafif bir gaz ve bu yüzden vakum pompalarına rağmen sızmaya devam ediyor. Marcin Kalemka ise sızan gaz bulutlarını tespit etmeye çalışıyor. Küçük bir sızıntı tespit ettik ancak çok küçük.
Wykryliśmy drobną nieszczelność, natomiast jest to dość mała nieszczelność.
Şimdi bu sızıntıyı haritalarda işaretlememiz ve önlem alabilmeleri için atık tesisi yetkililerini bilgilendirmemiz gerekiyor.
Teraz musimy to zaznaczyć na mapach i przekazać tą informację osobom zarządzającym składowiskiem, żeby mogli dokonać działań naprawczych.
Avrupa Birliği'nde insan kaynaklı metan emisyonlarının dörtte biri atıklar nedeniyle oluşuyor. Çoğu saha ise sızan gazı yakalamak için uygun donanıma sahip değil. Bilim insanı Yaroslav Neki'ye göre bu işlemi uygulamak birçok açıdan yarar sağlıyor.
Jest to zdecydowanie szybszy środek działania niż redukcja emisji dwutlenku węgla.
Bu, karbon emisyonlarını azaltmaktan kesinlikle daha hızlı bir önlem. Metan emisyonlarını azaltmak kolay görünüyor çünkü ilgili şirketlere de bariz bir finansal fayda sağlıyor.
Redukcja emisji metanu wydaje się łatwa, chociażby z tego względu, że przynosi korzyść stricte finansową dla spółek, które się zajmują tym.
Sadece iklimsel nedenlerle değil, aynı zamanda finansal olarak da karlı bir işlem.
W związku z tym jest opłacalna nie tylko ze względów klimatycznych, ale także finansowych.
Atık kaynaklı metan emisyonlarını azaltmak, çok daha geniş ölçekli sera gazı azaltma görevimizin yalnızca bir parçası.
Of course, reducing methane emissions from waste is just one part of the huge greenhouse gas reduction task ahead of us. And you can read more about it on euronews dot com slash climate now.
Daha fazlasını öğrenmek için euronews nokta com slash climate now adresimizi ziyaret edebilirsiniz.
I'll see you next time.
Climate Now, in collaboration with Copernicus.